Yani tatile çıkmadan önce dedik ki bir kavga etmeyin, birbirimize sakin davranalım falan.
Ben bir şey yapmadım. Kurtuldunuz.
Ben onu şeyde beklerim. Şimdi 2 saat bana diyor ki malsın, salaksın, kafan çalışmıyor.
Hiçbir yer değil.
Biz bundan bir yıl önce, bir yıl başında dedik ki arkadaşlarla şey yapalım.
Yani anladın mı? Şey de sen böyle boş boş.
Bir yurt dışı falan yapalım.
Yer.
Bir Skopje'ye gidelim. Bir anda gittik.
Valla. Sıradaki rota mı?
Vallahi.
<laughs> Aslanın ağzından su çıkıyor. Şöyle bir dönelim bir de.
Oğlum neler yapmış lan millet.
Baksana kasaya çok iyi değil mi?
Uf Sevim çok iyi.
Flamingo.
Bence şurası kasino.
Şeyin sandaletleri peki İskender.
İskender'in sandaleti olayım.
<laughs> İskender'in sandaletleri.
Oğlum adam harbiden sıkıntılı lan.
Evet, çok saçma.
Bayağı büyük. Yani muhtemelen yerden yüksekliği ya bir apartmandan büyük. Şimdi şurası dolandırıcılık masası arkadaşlar.
Burası Sen Ceylan Nehri.
Oraya onlar 4 tane arkadaş işte kazanmış gibi falan yapıyorlar. Sonra sen gidip oynuyorsun ve hiç kazanamıyorsun çünkü hileli.
Oha. Bunu düşünmemiştim.
Ve az önce mesela biz geleli bir 5-6 dakika falan oldu. 5-6 dakikadır bir süredir yani kimse yoktu. Sadece onlar vardı ve oturuyorlardı, hiç oynamıyorlardı. Sonra ben yaklaşınca bir anda oynamaya başladılar.
Yalan mı söylüyorsun şu an?
Yo valla gerçek. Şöyle bir yerdeyiz. Şurada bir tane köprü var. Orası da gezilecek bir yermiş. Şöyle tarihi bir şeyler. Nispeten burada da yapılar çok iyi. Ne düşünüyorsun sevgilim?
Doğru da olduğunu düşünüyorum.
<laughs>
<laughs> Bir anda sıcak oldu ya bu arada.
Tamam. Evet. Şimdi olduğumuz yer o kadar güzel ki. Şimdi
Bu arada güzel gerçekten.
gel yanıma.
Bakayım. İhtişamlı.
Şimdi şöyle kocaman bir şey var.
İhtişamlı.
Ve büyüklüğü şöyle.
Ya ben seninle çekince ben çok kötü çıkıyorum.
Hayır hayır tutmuyorum bak. Şöyle büyüklüğü var.
Benim kocamanla aşağıdan baksana.
Ve şöyle bir bina var karşısında. İnanılmaz güzel duruyor ve mesela abi heykeller o kadar güzel ki.
Evet bak. Ben yine agresif. Agresif kompleksliyim.
Aynen.
Dudağım kuru.
Şey gitmeden önce yani tatile çıkmadan önce dedik ki bir kavga etmeyin, birbirimize sakin davranalım falan. Bana diyor ki malsın, salaksın, kafan çalışmıyor. Ben burada fotoğraf çekilmek istemiyorum falan diyor.
Ya bu arada istemiyorum diyorum ama güzel fotoğrafım olsun istiyorum.
Şimdi bir tane de burada ben sabah buraya dalga geçiyordum.
Bayılırsın, gelsene.
Hemen lafımı kesiyor hemen. Görüyoruz.
Ama bayılmaz mısın?
Aa, bayılırım sevdim.
Doğru bilmemiş miyim? Çok iyi değil mi?
Sivas Ragale mi budur kendileri? Şöyle naçizane.
Ya.
Ben sabah şuraya video çekiyordum. Dalga geçiyordum işte. 6 tane çeşme var. İşte altısından da su içtim. Bir tane de yalaktan aldım. Dilekleri kabul oluyor falan diye. Sonra burası şehitlik için yapılmış ve burası Üsküp'te 1961 ile 1999 yıllarında yaşamış bir asker için yapılmış bir anıt aslında. Öyleymiş. Bir tane abimiz dedi, üzüldüm dalga geçtiğim için. Vallahi üzüldüm.
Ezik olduğun için öyle yaptım.
Ezik oldum. Bak işte böyle diyor. Ezik olduğum için böyle oldu falan diyor.
<laughs> Senin bu ayki şey paramı sen ödeyeceksin. 4 dakika şey çektiğin için.
Ne? <laughs> Driver mı?
Hafıza paramı. <laughs> Driver paramı. 20 lira ver çabuk. Acil. Drive paramı çabuk çık çık. Zamansızlık ilk başta. <laughs>
Kaz ayaklarım çıkıyor. Hanım botokslu.
Ben botoksluyum bak. Ama ben cadı gibi gülüyorum aynı.
Botoks falan var bunda. Gül bakayım. Bak bir tane bile yok. Niye biliyor musun? Bak bu doğal. Doğal kıbrısçıklı. Bu yapay kıbrısçıklı. Burada bir influencer'la tanıştık. Serkan Bey.
Merhabalar.
Serkan Bey etrafı geziyor böyle.
Dağılıyor biraz.
Seyahat ediyor. Gezgin kendisi.
Evet.
Çok garip bir şey yaşıyor şu an burada. Kapalı bir... Aynen. Oğlum içiliyor mu bak? Kimse içmiyor kanka. Bir tek o abla içiyordu. Tamam da inanılmaz garip geliyor. İçilemezmiş gibi geliyor yani.
Aykırıyız.
Aynen çok. Ve kimse içmediği için işte böyle. Ben onu şeyde beklerim. Şimdi 2 saat
Bıktırdınız beni, bıktırdınız. Ay baksana ne güzel. Bana da bundan bir tane öldükten sonra.
o şeydeki
Şöyle bir yerde kalmak istiyorum. Bir de tabutumu kadınlar taşısın istiyorum. Bu önemli bir detay.
ama kadınlar bu tabu taşıyamaz. Bu çok ağır.
Niye?
Kadınlar güçsüz.
Ya siktir git.
<laughs>
Benim ama karşı argümanım siktir git.
Ben burayı çok beğendim lan.
Değil mi? Değişik böyle bir şey var.
Evet.
Şu çok güzel mesela.
Ne bu, tabut mu?
Lahit denir hatta buna. Mealde. Lahit derler. İçinde böyle kutsadıkları mı diyeyim artık, Tanrı ilah ettikleri insanları bu tarz lahitlere koyuyorlar. Sıradan insanlar değil de böyle daha çok işte havalı havalı insanlar.
Havalı insan. Ne sen bu ne? Buru buru bu.
Türk nüfusu bölgede ziyaret etmeyi seviyor. Güzel bir yer. Aa burası sanırım yeni yapılmış. Eskiden yoktu burası. Ya gerçekten görülmeye değer.
Siz her mevsimde gelip görür müsünüz?
Tabii ki. Şimdi mesela yazın başı.
Mutlaka.
Yazın başı güzeldir. Kışın başı güzeldir.
Şu an ama biraz kötü beyefendi.
Ya birazcık talihsiz bir hava diyelim.
Yağmur mevcut.
Ama bunun da bir güzelliği var.
Evet.
Baksanıza şuraya. Suyun akışı, kuşlar, yeşil.
Aa, kuşlar, tornavida sesi.
Yürü bakayım sen nasıl, ne kadar komik yürüyorsun. <laughs> Arkadaşlar dümdüz yolda şöyle yürüyor.
Vallahi dümdüz.
Yolu da çek isterseniz. Sağ taraf çok korkunç.
<laughs> Sağ tarafta bu bu arada. Korkunç şey değil.
Küçümseme, küçümseme.
Arkadaşlar bugün nereye geldik? Yanımda kim var? Hanımım var. Hanımım. Hanımım güzellik şaka mı? Şöyle bir tane katedral.
Ve sağ ayağımla. Çok. Ama bu o kadar etkileyici bir yer değil. Daha güzelleri var.
Aynen. Evet.
Yakalım.
Burasının tarihi bir olayı yok. Sevgim çakmak arabada kaldı galiba.
Dilek dileyeceğiz. Ama 20 cent diyor.
Şu.
Ben 20 cent vermek istiyorum.
Ha.
Ben de para bulamam.
20 sent değerinde şey atalım.
Atmasak. Atmaya niye atıyoruz ya?
Atmasak atmayız da atalım yani yine.
Atmayalım, niye atıyoruz?
Atalım.
Atmayalım. Bu da çok verici. <laughs> Çok veriyor her şey. Allah dualarımızı para karşılığında mı kabul edecek?
Mumun karşılığı yeniden mum satın alabilmek için 20 sent istiyorlar. Onun karşılığında şöyle bir şey. Bak sen.
Camlara bak. Ay görünmüyor ki.
Gel. Gel.
Ay. Var mı senin çakmağın ki? Ha.
Sen yap.
Mercedes G kasa. O maviden, o mavinin ne renk bilmiyorum. Tam o maviden Mercedes G kasa istiyorum. Sonra bir de ben şey istiyorum. Gönüllülük yapayım bir yerde istiyorum. Ya da para da verebilirler. Hiç sorun değil. Güç ve cesaret istiyorum öncelikle bunların hepsi için.
Güzel.
Kaygılarımdan arınmak istiyorum. Mutluluğumuzun, anlarımızın kıymetini bilelim. Anda kalalım. Sağlıklı olalım. Bunu unutamam. Sağlık, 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 sağlık. Allah'ım bir de sana şirk koşuyormuşum gibi olmasın. <laughs> Lütfen. Sonuçta bu da senin kulun değil mi? Allah'ın bir şeyi sonuçta bu da.
Tabii canım. Tabii canım.
Sana dilerim. Başkasının dileğinden de yararlanmış oldum bu vesileyle. Amin.
Bismillah dedim mi?
Bismillah. Dileklerimin hepsini sana.
Şimdi tamam.
Ay düzgün davranayım burada.
<laughs> Gel anlat.
Şimdi
Ama tutuklarlar ha, haberin olsun.
o zaman anlatmak istemiyorum.
<laughs>
Hayatımı seviyorum.
Gel gel anlat. Yayınlamayacağım gel. <laughs>
<laughs> Yayınlamayacağım. Hayır ya. Çok gerçekten böyle niyeyse çok içsel bir korku var, yapamıyorum.
İçsel bir korku var değil mi? O işte ne biliyor musun? George Orwell'ın kitabındaki şey.
Öğrenilmiş bir şey biliyor musun? Evet, öğrenilmiş çaresizlik.
Mesela evet kimse görmeyecek diye biliyorsun ama ya şey işte aynen.
Ya olursa ya falan.
İç rahatlatan garip bir şey var bence bu arada. Sen
Önce koku çok güzel.
aldın mı mesela onu? Bir sürü niye dediğimi anlayabiliyor musun?
Sakin, bence sessizlikten dolayı.
Hmm.
Burada
Hı.
Dua eden ve derdini anlatmaya çalışan insanlar var. Ne olur bize işte şunu yap, şunu yap. Az önce benim yaptığım. Ben bir şey yapmadım. Diyor ki ben diyor vallahi diyor o diyor şeyi işleyen ben değildim diyor, günahı diyor.
Hı. Elmayı ben yemedim diyor.
Melek de diyor ki tamam tamam gel diyor, ben diyor merhametliyim diyor melek.
Peki merhamet meleğin işi midir?
Evet.
Güzel bir yer. Şurada bir tane kral tacı var. Ne olduğunu bilmiyorum. Oturacağım. Ha, burada bir tane daha kral tacı var. Buna oturacağım ben şimdi. Ha. Al. Okay, okay, sorry. Arkadaşlar oturamadım çünkü. Ama aynen burası açıktı. Ben de girdim direkt.
Anksiyete, anksiyete, anksiyete.
Hayır hayır. Biz hiçbir şey yapmadık. Hiçbir şey yapmadık. Kapatsalar da arkadaşım.
Tam da tahta oturtacaktı.
Harbiden ya. Çok az kalmıştı.
<laughs> Çok az kalmıştı tahta oturma.
Burada.
Tam padişah olacaktı, olamadı.
<laughs> Aynen. Kanka oturacaktım biliyor musun? Yemin ederim oturacaktım. Ne oğlum, oraya oturan da insan sonuç olarak. Değil mi? Ama bak burası kapalı ya, orası kapalı değildi. O yüzden geçtim. Yoksa geçmezdim.
<laughs> Belki enerjim yerine gelmiş.
Evet Selim.
Enerji.
Anlat bakalım neredeyiz, neler yaptık ve ne kadar ödedik?
Sadece bir kokteyl ne kadardı? 2,5, 4,5. 5 euro ne kadar?
5 euro, 220 lira falan.
Sadece 200 TL'ye bir kokteyl içebiliyorsunuz alkollü.
Ve mekan da güzel.
Lüks bir mekan. Ve kahve sadece ama sadece 50 TL.
1,5 euro. <laughs> 70 TL.
Bedava. Ay geldik ki biz, arabamız geçiyoruz.
Aa, gelmişiz.
Geldik geldik.
Gelmişiz. Arabamız. Ne olmasan bile. Bir de burada bir abimiz var. Sürekli Türkçe bir şeyler çalıyor. O yüzden kendimizi sürekli böyle memlekette gibi hissediyoruz yani.